Efendim ben Ayson Karabak, şu anda Pertevniyal Lisesi'nde, kütüphanesinde gençlerle buluştuk. Gençlere şu soruları sormak istiyorum. Bizim pilav günümüz gerçekten de çok güzel geçiyor. İstanbul dışından, işte Tekirdağ'dan, Çorlu'dan, Bursa'dan çok değerli hocalarımız geldi, öğrenci arkadaşlarımız geldi. Ee, tabii bu bir başka bir tat haliyle. Ama tabii öğrencilere bir bakalım neler düşünüyorlar, neler söyleyecekler. İlk başta yakışıklıdan alalım değil mi?
Evet.
Ee, <laughs> yakışıklı, seni tanıyabilir miyim?
Ee, merhaba adım Halis Deniz. Ee, okulumu çok seviyorum.
Halis Deniz. Bu pe- pilav günü sana nasıl bir mesaj veriyor?
Etkinliğe biz e, bayağı eski öğrencilerin gel tekrardan geldiğini, yaşlıların tekrardan geldiğini görünce e, çok değişik hissediyorum kendimi. Biz de böyle olacağız diye düşünüyorum ileride.
Bu farklı bir aşk ama farkında mısınız?
Farklı bir.
Yani tüm liselerde yok ama.
Evet evet.
Bu Pertevniyal'e özgü bir şey.
E, Köklü okullarda var evet.
Diğerleri bizden kopya çekiyor. Güzel. Seni tanıyabilir miyim?
Ha, ismim Arif Beyarslan.
Bir daha söyle.
Arif Beyarslan.
Tamam. Kaçıncı sınıf okuyorsun?
Ee, <clears throat> Ben de burada dokuzuncu sınıf okuyorum. E, Pilav Günü hakkında e, tabii güzel bir şey. Yani buradaki aslında bizim idol alacağımız ve e, örnek göreceğimiz kişileri bizim önümüze koymak aslında bu pilav günü demek.
Süper.
E, gayet güzel bir etkinlik. Yani işte yeni eski mezunlarla tanışıp onların hayat hikayesi, başarı hikayeleri falan böyle şeyleri öğrenmek güzel bir şey.
Süper. Harikasın.
Bizim için de yararlı.
Tebrik ediyorum. Süper. Evet hanımefendi. Sizi tanıyalım.
Adım Göksu Tuncer. Burada e, yüz elli altıncı dönemdeyim. dokuzuncu sınıftayım şu anda. Özellikle pilav gününde görevli olmayı seçtim. Çünkü geçen sene hem olamamıştım hem nasıl ortam olduğunu çok merak ediyordum. Ayrıca da şu ana kadar bir tane mezunla tanışıp sohbet etme imkanım oldu. Doktordu. Biraz bahsetti bana geçmişinden. Bence e, öğrencilerin eski mezunlarla sohbet etmesi gayet e, bence ne- nefislerini rahatlatır ve bir yol bulmak için yardımcı olurlar. Bu kadar.
Süper. Te- Vallahi çok güzel. Evet hanımefendi.
Ben de Güzide Meryem. Ben de daha hazırlık okuyorum ilk senem. Yani ilk defa geldik pilav gününe ve gerçekten çok güzel.
Ve şu anda bir de görev almışsınız değil mi?
Yani görev almadık ama görevliyiz gibi oldu.
Güzel, güzel.
İşte mezunları görmek okulun havasını hissetmemizi daha da böyle çoğalttı. Gerçekten o köklü lise havasını, böyle geleneklerini tatmak gerçekten beni daha da pertevniyalli yapıyor.
Yap diyorsun.
Yaptı yani, aynen.
Yani tohum sepildi bugün.
Aynen.
Süper. Evet hanımefendi.
Merhaba, benim ismim Esma Bahar. Ee, Ben şu an hazırlıktayım. Burada ilk senem. Buradaki mezunları falan görmek beni çok mutlu etti. Çünkü ben de mezun olduğumda buraya gelmiş olmam veya burada bir sürü kişiyi görmem yani çok güzeldi. Umarım ileride ben de arkadaşlarımla gelirim.
Süper. Evet hanımefendi.
Merhaba, benim benim adım da Elif. Ben de pilav günlerini çok seviyorum. Çünkü bir sürü mezunla tanışma imkanımız ve biz de ileride böyle olacağız dediğimiz zaman kendimizi e, gelecekte nasıl olduğumuzu falan görebileceğimiz bir ortam oluşturuyor bize.
Bu kadar.
Süper. Evet, yakışıklı.
Merhaba, eee, ben Enes. Ben yüz elli altıncı dönemim. Geçen sene aslında gelmedim pilav gününe. E, Yani çok ne olacağı hakkında bir fikrim yoktu. Ama burada bütün mezunların, yani elli altmış yıl öncesinin mezunlarının bile gelip burada hala e, bir şey yaşatmaya devam ettiklerini görmek duygulandırdı açıkçası. Ayrıca yani mezunlarla konuşup tanışmamız burada bir aidiyet duygusu oluşturuyor. Bir aile olduğumuzu hissettiriyor bence. Böyle köklü bir okula sahip olduğum için mutluyum.
Harika. O zaman şöyle, gelen insanlarda bir bilgi var.
Evet.
Kitapta da bilgi var, değil mi?
Kesinlikle.
Bu bilgileri alıp önünüze koyacaksınız ki ileride bilgi size cesaret verecek, özgüven verecek, e, yeni ufkular açacak, hayaller kuracak ve güzel şeyler yapacaksınız. Doğru mu? O zaman pilav gününde buluşmak üzere.
Kesinlikle.
Anlaştık mı?
Anlaştık.
Peki. Teşekkür ediyorum. Hepinize başarılar dilerim. İleride evlenen olursa beni arayın, ben altından geleceğim.
<laughs> Olur.
Tamam mı?
Peki.
Söz mü?
Söz.
Söz.
Söz.